Akıl, irade, vicdan, bilinç ahlakın araçlarıdır. Ahlakın olmazsa olmazları vardır. Bunların en başında bilgi gelir. İyiyi bilmeden iyiyi yapamazsınız ki. Yine orada da bilgi temeldir bakınız. Onun arkasından sorumluluk gelir. Üçüncüsü empati. Hadis diyebiliyoruz. İnsanlık tarihiyle yaşıt muhteşem bir kalıp o. Sana yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Buradan nasıl geldik? Acırsan acınacak duruma düşersine. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz diyen bir peygamberin ümmeti nasıl oldu da acırsan acınacak hale gelirsine geldi? Galiba ahlak tasniflerinde bir tasnif daha lazım. Çomar ahlakı. Bu da ona giriyor. Çomar ahlakına. Ahlakın en temel vasıflarından biri de empati. Karşıdakinin yerine kendinizi koyacaksınız. Bana da böyle yapılmasını isterim diyorsanız yapın. Yok, bana böyle yapılmasını istemem diyorsanız yapmayın. Eşya ile, insanla, Allah'la, kendinizle girdiğiniz ilişkideki davranışınızın biçimidir. İyi düşünmeniz yetmez. İyi yapmanız gerekir. İyi düşünüp de kötü yapanlar ahlaklı olmuş olmazlar. El maruf, el münker. Bu iki kavram dini değil, ahlakidir. Marufa çağırır, münkerden sakındırır. Anlam ve amaç. Ahlaki davranıştan söz edebilmek için bir varlığın anlamı okuyabilmesi, amacı kavrayabilmesi lazım.